Tekirdağ Çerkezköy'de bir adam, niyeti belli ki avlanmak. Çünkü elinde tüfeğiyle namluyu kuşlara yöneltiyor ama bunu yaptığı yer bir orman veya poligon değil, evinin terası. Yani silahı ateşlediği nokta binaların yan yana olduğu, çocukların oynadığı bir sokak.
Kuşu vurdu ve kuş yere düştü ya.
Ben çok korktum.
Yerleşim birimi içerisinde av yapılmaz, ateş edilmez.
Yani ruhsatı var diye herkes o zaman atış mı yapmak zorunda ya?
Bu olay ormanda bile yapılsa doğru değil.
Elinde bir tüfekle evinde ve evinin terasına çıkıyor. Rastgele atış talimi yapıyor.
Ya bu çok üzücü bir şey. Kuşu bak.
İzlediğiniz görüntülerdeki o kişi işte Çerkezköy'deki hemen bu apartmanda oturuyor. Evin teras katına çıktı. Eline ise tüfeğini aldı. Hedefinde ise uçan kuşlar vardı.
Böyle bir atış ihtiyaçları varsa poligonlar bunun için var.
Orada kuşa yöneltiyor ki o daha büyük bir suç. Hani av yasağının olduğu bir dönem içerisinde siz nasıl ateş edebilirsiniz?
Farkındaysanız binalar da birbirine çok yakın.
En büyük endişem hani çoluk çocuğumuz sokaklarda oynuyor.
Ülkede maganda kurşunuyla bile ölen nice insanlar, çocuklar falan var. Yorgun mermi denen bir şey var değil mi bu ülkede?
Bu havalı tüfek de olsa, yivsiz av tüfeği de olsa yerleşim birimi içerisinde kesinlikle böyle bir şey yapamazsınız. Çok çok uzağında olmanız gerekir.
Uçmayın ne olur uçmayın ya, vuracak sizi bu. Şimdi ben bebeğimi gezdirirken havalara bakarak mı gezeceğim yani kim camda silah atıyor diye? Çocuğumu nasıl sokağa çıkaracağım ya?
Yukarıda kuşlar hedef alınırken aşağıda sokakta oynayan çocuklar da vardı. Şans eseri çocuklara bir şey olmadı ama ne yazık ki kuşların ölümüne şahit oldular.
Oyun oynuyorduk. Bir baktık karga vardı. Ölmüştü. Umarım bir daha öldürmez, yoksa ben ona şey yaparım dedim. Ben ona en kötüsünü yaparım dedim.
Şimdi kuş mu şikayetçi olsun yani, varsa bir cezası ben çekmesini isterim.
Avlanmanın serbest olduğu bölgeler vardır. Hangi bölgeye gidecek ise E-Devlet üzerinden randevusunu alacak. O randevuya göre bir gün ya da iki gün orada ancak avlanabilir.